Zulüm riski taşıyan yerlerden biri iş yerleridir. İş yerlerinde bir defa protokol dışı çalıştırmak caiz değildir. Protokolde bulunduğu halde işte filan fabrikadakilerin sosyal hakları daha fazla diye tembelleri tembelleştirme, iş yavaşlatma, o da haram. Sadece patron zulmetmez, işçi de zulmeder. İşçi de zalim olur. Hem ne zalim olur o. Bir de arkasına sendikayı oldu mu, oho sendikalı zalim. Ama Allah kesinlikle kimseye kimsenin zulmünü yedirmiyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashab-ı kiramdan bir tanesini Yemen'e görevli olarak gönderiyor. Bakın şimdi sahabiye görev veriyor. Ona şöyle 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 yap, dikkat et diyor. Sonra da buyuruyor ki sakın mazlumdan beddua alma diyor. Bir peygamberin bir peygamberin aleyhissalatü vesselam görevlendirdiği memuruna emrine dikkat et. Sakın mazlumdan beddua almayasın. Çünkü mazlum ne demek? Zulüm gören demek. Yani birisine zulmedersin, o da mazlum duruma düşer, açar ellerini. Açtı mı vay haline. Çünkü buyuruyor ki mazlumla Allah arasında mesafe yoktur. Başka bir hadisinde buyuruyor ki bir mazlum elini açıp da Ya Rab deyip halini Allah'a şikayet ettiği zaman Allah buyurur ki kulum kesinlikle senin hakkını alacağım, ben istediğim zaman ama hakkın alınacak buyurur. Velev gavur olsun. Yani gavura zulmetme hakkı da yok Müslümanın. İnsan değil mi? Hayvan mahluk değil mi? Allah yaratmadı mı? Koyuna sen işkence yapla, kedinin kuyruğuna teneke bağla diye yaratmadı Allah onu. Fare tutsun diye yarattı. Kediye sen başka bir görev veremezsin. Develeri güreştirirsen zalim olursun. Devenin vazifesi insan gibi güreş yapmak değildir. Allah'ın kurduğu düzende o düzene çomak sokan her şey zulümdür. Çomak sokan herkes zalimdir. Her zalim Allah'ın lanetini er geç görecektir.